Phedra, Phedra Exclusive, Phedra Emblema ve Phedra Limited Edition olmak üzere 4 farklı çeşit sunan Lancia, tatlı bir tebessüm eden görünümüyle kullanıcısının gönlünde taht kuracak özelliklere sahip. İlk bakışta karşılaştığınız agresif ve kendinden emin çizgiler, kalabalık ailelere hizmet ettiği gibi lüksüne önem veren iş adamlarının da ilk tercihleri olduğunun bir ispatı. Kumanda ve araç içerisinde otomatik olarak açılan yan kapıları Phedra'nın lüks donanım felsefesinin yalnızca bir tanesi. Bir önceki modeli olan Lancia Set'e göre yaklaşık 30 cm daha uzun olan Phedra'nın yeni tasarımındaki tek farkı boyutları değil. Kunst der Reise yani yolculuk sanatı sloganını kullanan Phedra'nın içerisine girip süet döşeme ve farklı tasarımına bir göz attığınızda seçilen bu sloganın ne kadar uygun olduğunu siz de anlayacaksınız. Dış tasarımıyla bizi etkilemeyi başaran Lancia Phedra'nın özellikle iç döşemesi ve farklı tasarımı adeta dilimizi ısırtıyor. Tasarımcıların hemen sağ tarafınıza yerleştirdiği kontrol paneli kesinlikle bir tasarım harikası. Navigasyon, radyo, CD çalar, klima ve buna benzer birçok özelliği kontrol etmenize yarayan panel, sunduğu fonksiyonelliğin yanı sıra göze de hitap ediyor. Panelde bulunan fonksiyonların neredeyse tamamını Phedra'nın multifonksiyonel direksiyonundaki kullanımı oldukça pratik tuşlarla yolu olan dikkatinizi bozmadan kumanda edebilirsiniz. El freni gibi farklı bir yerde kokpitin orta kısmına yerleştirilmiş göstergeler sahip olduğu loş ışıklandırmayla Phedra'nın aykırı dizaynını tamamlayan unsurlardan. Bir minivanın genişliği ve limuzinin zarafetinin birleşimi olan Phedra, İtalyan otomobil sanatının tartışılmaz gözdesi. Birçok pratik özelliklere ve şık dizayna sahip olan Lancia Phedra, konforu ve pratik kullanımından dolayı yoğun rağbet görüyor.
İstenildiğinde 324 litreden 2948 litreye çıkan bagaj kapasitesi kullanıcısına büyük kolaylık sağlıyor. Ama dikkat edin, yükledikleriniz pis olmasın çünkü Phedra'nın iç döşemesi bunu hak etmiyor.
İçerisine yerleştirilmiş çeşitli gözler ve geniş bagaj hacmiyle taşıma sorunu yaşatmayan Phedra'nın ön koltukları 180 derece çevirdiğinizde size karşılıklı görüşebileceğiniz seyyar bir ofis imkanı sunuyor. 5 adet deri ve gayet konforlu koltuklara sahip olan misafir aracımıza isteğe bağlı 2 koltuk daha eklemeniz mümkün.
Discutir la situación.
Euro NCAP testlerinden 5 üzerinden 5 yıldız alan Phedra güvenliğiyle de ilgileri üzerine toplamış.
Toplam 6 airbag'e sahip olan Lancia Phedra Multistage airbag sistem sayesinde aktif ve pasif güvenlik sağlıyor. Sürücü ve yan koltuk kısmında bulunan airbaglerden yan tarafta bulunanı istenildiği zaman kapatılabiliyor. Bu fonksiyonun nedeni ise gözünüzün önünden ayırmak istemediğiniz bebeğinizin kaza esnasında açılan airbagle beşiği arasında sıkışmasını önlemek. 3 sıralı pencere bölümüne yerleştirilen window bag'ler sayesinde pencere tarafından gelecek darbelere ve kesilmelere karşı da güvendesiniz. Son olarak ön kısımda bulunan iki yan airbag göğüs kafesinin kaza anında korunmasını sağlıyor. ABS, MSR, EBD ve ESP gibi çağın teknolojisiyle donatılmış Lancia fren esnasında size güvenli bir ortam hazırlarken ASR özelliğiyle yokuşta, bozuk veya kaygan yollarda patinaj çekmenizi önleyip kontrolün daima sizde olmasını sağlıyor. Küçük yolcuların da güvenli bir şekilde seyahat edebilmesi için elektrikli kapı kilidinin yanı sıra çocuk oturağı için isofix mekanizma ve panorama geniş açılı iç aynası bulunuyor. Güvenlik için kilitlenen kapıların kilidi bir kaza esnasında otomatikman açılıyor ve olası yangınlara karşı Fire Prevention sisteminin yardımıyla akaryakıt akıntısı engelleniyor.
Flameando mi pantalón.
Lancia Phedra'nın motoru birbirinden farklı özelliklere sahip iki adet mekanizma içeriyor. Bu iki common rail turbo dizel motorları farklılıklarına rağmen yüksek verim, dayanıklılık, konfor ve idareli yakıt garantisi sunuyor. 2.0 16 valv GTD 109 PS turbo dizel motorun otomatik şanzıman seçeneği 107 PS sunuyor. Manuel vitesiyle 100 kilometrede 7 litre tüketen motorun yakıtı Comfortronic seçeneğinde 8 litreye çıkıyor. 2.2 16 valv GTD 128 PS olan ikinci motoruysa bir minivana göre seri sayılabilecek bir performansla sıfırdan 100 kilometreye 13.4 saniyede ulaşıyor.